Hepimiz hayatımızın bir noktasında psikolojik destek almayı düşünmüşüzdür. Ancak bazı insanlar için akıllarına beliren ilk soru şu olabilir: Psikologlar gerçekten işe yarayan bir şey mi yapıyor, yoksa bu sadece pahalı bir sohbet mi? Ya da belki de şunu merak ediyorsun: Ben zaten kendi sorunlarımı analiz edebiliyorum. Neden birine para vermeliyim ki? Bugün bu sorulara bilimsel bir perspektiften bakacağız. Gerçekten de psikoterapi bir dolandırıcılık mı, yoksa sandığımızdan çok daha etkili ve gerekli bir süreç mi? Ve daha da önemlisi, kendi kendimize terapi yapabilir miyiz? Öncelikle psikologların, psikolojik danışmanların ve terapistlerin tam olarak ne yaptığını anlamamız lazım. Sanılanın aksine terapi sadece dert anlatma seansı değildir. Bir psikolog ya da terapist, bireylerin zihinsel süreçlerini anlamalarına, olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmelerine ve duygusal olarak iyileşmelerine yardımcı olmak için belirli bilimsel teknikleri kullanır. Tabii bunun için de bazı eğitim süreçlerinden geçerler. Üniversitede yıllarca süren eğitim, lisans, yüksek lisans ve bazen doktora gereklidir. Psikolojik danışmanlık, klinik psikoloji gibi alanlarda uzmanlaşmak için birçok ek eğitim almak gerekir. Bir de kanıt temelli yaklaşımlar benimsenmelidir. Çünkü terapi kişisel deneyimlere ya da rastgele önerilere dayanmaz, dayanamaz. Mesela bilişsel davranışçı terapi, psikodinamik terapi, E M D R gibi birçok yöntem bilimsel araştırmalarla desteklenmiştir. Ek olarak danışan terapist etkileşimi çok önemlidir. Terapistler danışanlarının kendilerini daha iyi anlamalarını, problem çözme becerilerini geliştirmelerini ve sağlıklı başa çıkma mekanizmaları oluşturmalarını sağlarlar. Peki bir terapi süreci nasıl geçiyor? Neler oluyor yani? Onu da anlatayım. Bir terapi süreci bireyin ihtiyaçlarına ve kullanılan terapi ekolüne göre değişebilse de genel olarak belirli aşamalardan oluşur. İlk olarak terapi süreci bir değerlendirme seansı ile başlar. Bu seansta terapist, danışanın yaşadığı sorunları, geçmiş deneyimlerini ve terapi hedeflerini anlamaya çalışır. Danışanın mevcut ruh hali, yaşam koşulları, çocukluk deneyimleri ve ilişkileri de değerlendirilir. Bu süreçte terapist, danışana güvenli bir alan sunarak açıkça konuşmasını teşvik eder. Sonraki aşamada terapist ve danışan birlikte belirli hedefler belirlerler. Bu hedefler örneğin kaygıyı yönetmek, depresyonla başa çıkmak, ilişki problemlerini çözmek veya öz farkındalığı arttırmak gibi konuları içerebilir.
Terapide kullanılan yaklaşım ekole göre değişir. Bilişsel davranışçı terapi, düşünce kalıplarını değiştirmeye odaklanırken, psikanalitik terapi bilinçaltı süreçleri keşfetmeye amaçlar. Seanslar boyunca terapist, danışana kendisini daha iyi tanıması ve sorunlarıyla başa çıkabilmesi için çeşitli teknikler öğretir. Örneğin bir bilişsel davranışçı terapi sürecinde danışan, olumsuz düşüncelerini fark etmeyi ve bunları daha sağlıklı düşüncelerle değiştirmeyi öğrenirken, E M D R gibi travma odaklı terapilerde göz hareketleriyle geçmiş travmatik anılar işlenir. Terapi süreci sadece konuşmaktan ibaret değildir. Bazı ekoller nefes egzersizleri, beden farkındalığı çalışmaları, duygu düzenleme teknikleri gibi uygulamaları da içerir. Terapi sürecinin en önemli yanlarından biri zaman içinde kazanılan içgörüdür. Danışan kendi düşünce ve davranış kalıplarını fark ettikçe daha bilinçli kararlar almaya ve duygularını daha sağlıklı bir şekilde düzenlemeye başlar. Terapinin sonundaysa danışanın artık öğrendiği becerileri kendi başına uygulayabilecek hale gelmesi hedeflenir. Terapist sürecin sonlarına doğru danışanın gelişimini değerlendirir ve gerektiğinde bir kapanış seansı yaparak terapiyi sonlandırır. Ancak terapi bitmiş olsa bile danışanın kazandığı farkındalık ve beceriler hayat boyu devam eder. Evet, çok güzel anlattık ama yine de şu soru hala aklımızda bir yerlerde. Terapi ücretleri neden bu kadar pahalı? kırk beş elli dakikalık seanslar için bu ücretler çok yüksek değil mi? Terapinin pahalı olduğu algısı birçok insanın aklındaki en büyük soru işaretlerinden biri. Ancak bu ücretlerin yüksek olmasının birkaç mantıklı sebebi var. Hemen söyleyeyim. Örneğin uzun eğitim süreci. Terapistlerin uzmanlaşması için yıllarca eğitim almaları gerekiyor ve bu süreçte ciddi zaman ve özellikle maliyet gerektiriyor. Bir diğeri sürekli eğitim ve süpervizyon. İyi bir terapist olmak için eğitim hiçbir zaman bitmiyor. Terapistler güncel yaklaşımları öğrenmek, kendilerini geliştirmek ve süpervizyon almak için düzenli olarak eğitimlere katılıyor. Benim için bir diğeri ve en önemlisi seans dışı hazırlıklar. Bir terapist yalnızca seans süresi boyunca çalışmıyor. Danışanların durumlarını değerlendirmek, planlama yapmak ve gerektiğinde yeni teknikler araştırmak için seans dışında da vakit harcıyor. Ve aslında şu da var ki seansların süresi her ne kadar kısa gibi görünse de danışan için aslında bu süreyle kısıtlı değil. Yani konuşulan şeyleri diyelim, beyin işlemeye devam ediyor. Yani seanstan çıktın, kapıyı kapattın, hop diye her şey bitmiş olmuyor. Ve son olarak düşük seans sayısı.
Bir doktor günde kırk hasta görebiliyorken, ki savunduğumdan değil, bir terapist sadece birkaç danışanla ilgilenebiliyor. Bunun nedeni her danışana yoğun bir şekilde odaklanmanın gerekmesinden kaynaklanıyor. Kısacası terapi ücretleri yalnızca bir sohbet için değil, yılların birikimi, bilimsel yaklaşım ve etik kurallara bağlı bir süreç için ödenen bir maliyet aslında. Peki şu sorumuza geri gelelim. Birçok kişi ben zaten kendi kendime düşünüyorum, terapiye neden ihtiyacım olsun ki diye düşünüyor. Peki gerçekten kendi kendine terapi mümkün mü? Aslında evet, bazı açılardan mümkün. Örneğin farkındalık geliştirme teknikleri ki burada öz şefkat, günlük tutma diyebiliriz. Bilişsel yeniden yapılandırma mesela, burada da olumsuz düşünceleri sorgulamadan bahsederiz. Bir diğeri duygusal düzenleme stratejileri. Burada da nefes egzersizleri ve meditasyondan bahsediyoruz. Son olarak da şunu ekleyebiliriz. Psikoloji ve kişisel gelişim kitaplarından yararlanma. Bu da eklenebilir. Ancak yeterli mi? Değil. Yeterli değil. Peki neden? İnsan beyni ön yargılıdır. Kendi hatalarımızı görmekte zorlanırız. Travma, derin psikolojik yaralar ve kompleks sorunlar profesyonel destek gerektirir. Ve bireyler kendi duygu ve düşüncelerine dışarıdan tarafsız bir gözle bakamazlar. Bir nevi kendi kendine terapi bazı hafif stres ve kaygı durumlarında işe yarayabilir. Ancak daha büyük ve derin meselelerde bir profesyonelden destek almak çoğu zaman en sağlıklı seçenektir. Şimdi hani dedim ya, bireyler kendi duygu ve düşüncelerine dışarıdan tarafsız bir gözle bakamazlar diye. İşte bununla alakalı da bir deney var. İki psikolog tarafından yapılan bir deney bu. Bu deneyde katılımcılardan kendi zekalarını ve yeteneklerini değerlendirmeleri isteniyor ve ilginç bir şekilde en az bilgiye sahip olan kişiler kendilerini en bilgili sanıyor. Bu durum kendi kendine terapi yapmanın tehlikelerinden birini gösteriyor. Kendi düşünce süreçlerimizi analiz etmek zor olabilir. Çünkü çoğu zaman kendi kör noktalarımızı göremeyiz. İşte bu yüzden terapi dışarıdan bir uzmanın yönlendirmesiyle daha etkili hale gelir. Bir de şunu düşünelim. Eğer terapi dolandırıcılık olsaydı bu işin uzmanları terapiye gider miydi? Yani diyelim ki bir dolandırıcı var. Dolandıran olduğu için nasıl kurbanını kandıracağını, sürecin nasıl işleyeceğini, yani kısa lafın özü nasıl dolandırıcılık yapılacağını biliyor. Ama gidiyor, kendisi dolandırılıyor ve hatta birebir aynı yöntemle. Kulağa çok mantıklı gelmiyor, değil mi?
Hemen sorumuza gelelim o zaman. Terapistler de terapiye gidiyor mu? Cevap evet. Birçok terapist kendi mental sağlığını korumak için düzenli olarak terapi alır. Bunun birkaç sebebi de örneğin kendi duygusal yüklerini boşaltmak için gidiyor olabilirler. Çünkü terapistler sürekli olarak başkalarının sorunlarını dinlediği için zaman zaman kendi içsel dünyalarını da düzenlemeye ihtiyaç duyuyorlar. Bir diğeri ise daha iyi bir terapist olmak için. Nasıl yani? Kendi süreçlerinden geçen bir terapist danışanlarının neler yaşadığını çok daha iyi anlar çünkü. Bunun için. Bir diğeri ise mesleki etik gereği. Psikoloji dünyasında birçok uzman süpervizyon ve kendi terapilerini alarak mesleki gelişimlerini sürdürür. Yani dolayısıyla psikoterapinin gerçekten işe yarayan bir süreç olduğunu gösteren en büyük kanıtlardan biri terapistlerin bile bu hizmetten faydalanıyor olmasıdır. Peki, terapinin sahiden işe yarayıp yaramadığını nasıl anlarız? Yani şunu anladık, evet terapi etkili, gitmeliyiz. Peki her terapi etkili mi? Hepsi işe yarıyor mu? Aslında birçok bilimsel araştırma terapinin etkili olduğunu gösteriyor. Örneğin bilişsel davranışçı terapi depresyon ve anksiyete bozukluklarında yüzde altmış ile seksen oranında iyileşme sağlıyor. E M D R terapisi travma sonrası stres bozukluğunu tedavi etmekte oldukça etkiliymiş. Bu da kanıtlanmış. Bir diğeri ise psikanalitik terapinin bireylerin uzun vadeli değişim sağlamalarına yardımcı olduğuymuş. Bütün bu veriler psikoterapinin bilimsel bir temele dayandığını ve doğru şekilde uygulandığında gerçekten işe yaradığını gösteriyor aslında. Peki sonuca gelelim. Ne yapmalısın? Eğer psikolojik olarak kendini iyi hissetmiyorsan ve bunu kendi başına aşamıyorsan psikoterapi iyi bir seçenek olabilir. Ancak bu demek değildir ki herkesin terapiye ihtiyacı var. Eğer hafif stres, kaygı ya da dönemsel sıkıntılar yaşıyorsan kendi kendine terapi tekniklerinden yararlanabilirsin. Ama eğer uzun süreleri devam eden, hayat kaliteni düşüren psikolojik sorunlar yaşıyorsan profesyonel destek almak mantıklı olacaktır. Şunu da eklemek istiyorum. Sosyal medyada birçok paylaşım görüyoruz. Bu paylaşımlarda örneğin kız kıza hamama gitmenin, kahve içmeye çıkmanın ya da alışverişe gitmenin, hatta biraz abartıp sıra gecesine gitmenin terapi yerine geçtiğini söyleyenler oluyor. Hepsinin sadece şaka yaptığını sanıyorsan yanılıyorsun. Çünkü bazı insanlar onlara iyi gelen şeylerin kendileri için terapi olduğunu varsayıyor.
Fakat acı gerçek şu. Terapi her zaman sizi iyi hissettiren, seanslardan gülücüklerle ayrıldığınız, başladığınız andan itibaren hayatınızın artık toz pembe olduğu bir şey değildir. Bakın, asla bunlar da olmaz demiyorum ama yeri geldiğinde kendinizle bile konuşmadığınız, hatta bazen konuşamadığınız gerçeklerin dudaklarınızdan dökülüp sizi sarsmasıdır. Bazen fark ettiklerinizin altında gerçekten üzülmektir. Bazen kendinizle yüzleşmenizdir. Tüm bunları duyduğunda bile hala terapi en yakın kız arkadaşlarınla altın günüdür diyebilir misin? Bu konularda sen ne düşünüyorsun? Kendi kendine terapi yapmaya çalıştın mı? Ya da terapistlere dair şüphelerin var mı? Ya da hala var mı? Yorumlarda konuşalım. Bu yeni bir kanal. Eğer psikoloji, bilim, kişisel gelişim ve tarih konularındaki içerikler ilgini çekiyorsa beni takip etmeyi unutma. Psihaneyi dinledin. Bir sonraki videoma dek kendine iyi bak. Görüşürüz.